Dostlarım selamlar. Bugün konumuz Breaking Bad'e benzeyen diziler. Siz söylemeden ben en başta söylemek istiyorum. Hiçbir dizi Breaking Bad'in tarzına benzeyemez ve o kaliteye ulaşması imkansız diye düşünüyorum. Walter White ve Jesse Pinkman'ın yarattığı adrenalin, suç dolu dünya ve o gergin atmosfer her şeyiyle zirvede. Ama bugün en azından ucundan kıyısından benzer konuya, akışa ve atmosfere sahip 10 tane dizi önereceğim sizlere. Bu dizilerin her birinin kendine özgü farklı bir lezzeti var. Her birini izledim. Hepsini gönül rahatlığıyla öneriyorum. Konularını anlatacağım, neden benziyor söyleyeceğim, özel bilgiler de vereceğim. Tüm önerileri dinleyerek, izleyerek size en uygun diziyi seçin, izlemeye geçin. <laughs> Böyle deyince de seçim sloganı gibi oldu. Hadi başlayalım. İlk önerim The Brothers Sun olacak. Netflix'in taze dizilerinden The Brothers Sun, suç dolu hikayeleri büyük şehirlerin göbeğine taşıyor. Ailesini korumak için Los Angeles'ın karanlık yeraltı dünyasına dalan bir adamı izliyoruz. Burada da Breaking Bad'teki gibi ailesi için suç dünyasına sürüklenen bir motif var. Tek sezondan oluşmasıyla hızla tüketebileceğiniz bir dizi ama yüksek gerilimli anlatımıyla akılda kalacak bir yapım. Güç, aile bağları ve suçun hükmettiği bir evrende geçen bir dizi izleyeceksiniz. Oyuncu kadrosu da bence oldukça başarılı. Netflix'in çok bilinmeyen sürpriz kaliteli dizilerinden biri olduğunu düşünüyorum. Merkezde Charles Sun adında Los Angeles'a gelen bir tetikçi var. Babasına suikast düzenlenince kendi annesini ve kardeşini korumak için ailesinin suç geçmişinden kaçamayacağını fark ediyor. Bize Breaking Bad'deki o aile özveri suça sürüklenme temasını hatırlattığını söyleyebilirim. En güzel yanı da hem aksiyon dolu dövüş sahneleri hem de dramatik aile çatışmalarını izleyebileceksiniz. Keyifli, su gibi akan bir dizi The Brothers Sun. İkinci önerimi sizlere sık sık öneriyorum ve önermeye devam edeceğim. Az bilinen harika bir dizi olduğunu düşündüğüm Weeds. Bir kenar mahallede sıradan bir annenin ailesini ayakta tutmak için yasa dışı işlere adım atması size tanıdık geliyor mu? Weeds işte tam da bu noktada Breaking Bad'in küçük bir kuzenini andırıyor bence. Hatta dizi Breaking Bad'den önce çekildiği için Breaking Bad'e acaba bir miktar ilham olmuş mudur diye de düşünüyorum. 8 sezon boyunca Nancy Botwin'in yasaklı madde ticaretine girerken yaşadığı komik, tehlikeli ve dramatik sürece dalıyoruz. Dizi bu yönüyle hem kara mizahı hem de suça sürüklenme temasını müthiş harmanlıyor. Başrolde az önce de belirttiğim üzere Nancy Botwin var. Eşini kaybetmiş, çocuklarına bakmak zorunda kalan bir anne. Çözüm: yasaklı madde satmak. Başlangıçta küçük çaplı görünen bu iş zamanla bir kartel ağına bağlanıyor ve Nancy gitgide Walter White misali kontrolü zor bir seviyeye geliyor. Üstelik dizi mizahi bir dil kullanmasıyla da Breaking Bad'den farklılaşıyor. Dolayısıyla izlerken hem gerileceksiniz hem de çok güleceksiniz. Üçüncü önerim sizlere The Gentlemen olacak. Guy Ritchie'nin imzasını taşıyan bu dizi suç dünyasına biraz daha şık bir dokunuş yapıyor desem yanlış olmaz. Breaking Bad'in karmaşık karakterlerini sevdiyseniz Burada da suç imparatorluğu kurma mücadelesini aynı heyecanla izleyeceksiniz. Lüks hayat, altındaki kanlı mücadele ve zekice hamlelerle dolu bir hikaye. Mesela bu dizi daha durağan değil, tam tersine sürekli hareket halinde. Guy Ritchie'nin suç dünyasına her zaman kattığı o hızlı kurguyu hatırlayın. Kısa diyaloglar, zekice taktikler ve aristokrat dokunuşlar. The Gentleman'da da İngiltere'nin şık dünyasının altındaki koca bir yasaklı madde imparatorluğunu görüyoruz. Dizi suç da bir tür ticarettir bakışını Breaking Bad'in iş dünyasına çevirdiği sert gerçekçilikle aynı eksende işliyor. Dördüncü önerimi de size sık sık öneriyorum. Bu diziyi birçok kişi izlesin istiyorum. How to Get Away with Murder. Bu sefer konumuz yasaklı maddeler değil ama bu dizide de suçun başka bir türü var. Cinayet ve adalet sisteminin iç yüzü. Viola Davis'in başrolünde olduğu bu dizi ahlaka meydan okuyan hırslı karakterleriyle tıpkı Breaking Bad gibi izleyiciyi sürekli kim, ne yapacak da nasıl paçayı kurtaracak sorusuyla baş başa bırakıyor. Toplamda 6 sezon boyunca yüksek tempolu kurgusuyla sizi ekrana bağlıyor ve çok özel bir kurgu tekniği var. İzlediğinizde anlayacaksınız. Bu dizide yasaklı madde ya da mafya yok ama suçun kendisini ve adaletin en karanlık tarafını izliyoruz. Annalise Keating adında güçlü bir hukuk profesörü ve öğrencileri kendilerini akademik bir başarının yanında cinayet ve sırlarla çevrili bir girdabın içinde buluyorlar. İzledikçe iyi ile kötü arasındaki çizgi giderek bulanık hale geliyor. Aynen Breaking Bad seyircisinin alışık olduğu gibi. Sıradaki önerim sizlere Ozark olacak. Bu dizi şöyle. Breaking Bad'in ruh ikizi diyebilirim. Zeki bir adam ailesini kurtarmak için kara para aklamaya başlıyor ve olaylar çığırından çıkıyor. Ozark dizisi özellikle atmosfer açısından Breaking Bad'den aldığı mirası çok güçlü sürdürüyor. Huzurlu görünen bir mekan, perde arkasında şiddet, suç ve çıkmaza giden kararlar. 4 sezon boyunca Breaking Bad hayranlarının işte bu tam da benim aradığım dizi diyebileceği bir yapım var karşımızda. Oyunculuk performansları da bir hayli başarılı. Biraz diziden de bahsedeyim. Finans danışmanı Marty Byrde, kartellerin kirli parasını aklamak için ailesiyle birlikte Missouri'nin göller bölgesine taşınıyor. Baştaki niyeti ailesini kurtarmakken Walter White gibi kendini gitgide daha çok suçun merkezinde buluyor. Ozark'ın atmosferi Breaking Bad'i çok andırıyor. Sakin, pastoral bir mekan ama derininde korkunç suç ilişkileri dönüyor. Yavaş yavaş ilerleyen ve karakter gelişimiyle de beni çok etkileyen harika bir dizi. Sıradaki dizinin yeri benim için çok özel çünkü önereceğim bu dizide çok sevdiğim bir aktör yer alıyor. Dizi Tulsa King. Sylvester Stallone'nin başrolde yer aldığı Tulsa King, mafya dünyasının büyüleyici olduğu kadar sert gerçekliklerini gözler önüne seriyor. Bir mafya babasının yeni bir şehirde sıfırdan güç imparatorluğu kurma çabasını izliyoruz. Breaking Bad'teki güç inşası ve zekice planlar burada da karşımıza çıkıyor. Amerikan suç dramasını sevenler için vazgeçilmez ve Sylvester Stallone'nin oyunculuğu halen muhteşem, inanılmaz başarılı.
Tabi biraz kendisinden de bahsedeyim. Sylvester Stallone mafya babası Dwight Manfredi rolünde. Hapisten çıkıyor ve taze başlangıç olarak Tulsa'ya gönderiliyor. Yani Tulsa şöyle bir yer, taşra diyebiliriz. Türkiye özelinde örnek vermem gerekirse İstanbul'da en lüks yerlerde, en kaliteli yerlerde, en başarılı olabileceği yerlerde çalışacağını düşünürken onu taşraya, en olmadık yere gönderiyorlar. Ceza olarak. Ama nereye giderse gitsin suç onunla gidiyor. Suç dünyasında yeni bir imparatorluk kurma çabası Breaking Bad'teki güç savaşlarına da çok benziyor. Tabii ki Sylvester Stallone'nin karizmasıyla birleşince de dizi gerçekten çok keyifli ve oldukça başarılı. Hem Breaking Bad hem de The Sopranos sevenler bu önerim size gelsin. Boardwalk Empire ki bu diziyi de sık sık önermeye gayret ediyorum. 1920'lerin Atlantic City'sine gidiyoruz. Tarihle karışık suç anlatımıyla dolu muazzam bir dizi. Breaking Bad'teki gibi yükselen ve düşen güçlü karakterler, akıl oyunları ve acımasız suç dünyası burada da zirvede. 5 sezon boyunca Amerikan mafya tarihine hem epik hem de nefes kesici bir yolculuk yapıyorsunuz. Aynı zamanda prodüksiyon kalitesiyle de çok başarılı ve gerçek hayattan bildiğiniz bazı karakterleri de dizide göreceksiniz. Dizi bizi Amerika'nın alkol yasağı yaşanan dönemine götürüyor. Atlantic City'de politika, mafya ve yeraltı ticaretini aynı anda yöneten Nucky Thompson karakterini izliyoruz. Görkemli setler, kostümler ve gerçek tarihle harmanlanan kurmaca dünyasıyla Breaking Bad'in bir adamın yükselişi ve çöküşü temasına dönemin havasını katarak yaklaştığını söyleyebilirim. Martin Scorsese'nin de dizide parmağı var. Yani sinema tadında bir prodüksiyon izleyeceksiniz. Önereceğim sıradaki dizi benim için çok özeldir ve çok güzeldir. Sons of Anarchy. Motorcu çeteleri, sadakat, kan bağları ve ihanet. Sons of Anarchy suçun farklı bir kolunu mercek altına alıyor. Tıpkı Walter White'ın ikili hayatı gibi. Burada da ana karakterimizin ailevi sorumluluklarıyla kriminal hayatı arasında gidip gelmesini tanık oluyoruz. 7 sezon boyunca asla hızını kaybetmeyen bir suç destanı. Biraz diziden de bahsetmek isterim. Kaliforniya'daki bir motorcu çetesi ama bildiğimiz asi gençler falan değil bunlar. Ağır silahlı suç örgütü, liderin oğlu Jax Teller hem babasının mirasını sürdürmek hem de kendi yolunu bulmak arasında kalıyor. Breaking Bad'teki gibi aile iş çatışması, ahlaki seçimler ve karakter dönüşümleri burada da en güçlü taraf. Adeta modern bir Shakespeare'vari suç destanı diyebilirim ki Shakespeare'in hikayeleriyle çok fazla bağlantısı ve göndermesi de var. Sırada Kentucky'li Behzat Ç. var. Justified. Adaleti kendi bildiği gibi sağlamaya çalışan sert bir federal görevli, bir polis. Justified, suçlular ve kanun arasındaki gri bölgeleri harika şekilde işliyor. Breaking Bad'in doğru ile yanlış arasındaki çizgiyi sürekli bulanıklaştıran yapısıyla akraba sayılır diyebiliriz. 6 sezonluk bu dizide aynı zamanda diyaloglarıyla ve atmosferiyle de çok keyif alacağınızı düşünüyorum. Biraz diziden de bahsedelim.
Raylan Givens adında karizmatik bir adam var. Bu adam ABD'deki o Marshal olarak bilinen o polis biriminde çalışıyor. Kovboyvari tavırlarıyla suçlularla uğraştığını görüyorsunuz ama bazen adalet için kuralları da çiğniyor. Bunu da yapmaktan hiç geri durmuyor. Diziyi asıl büyüleyici kılan şey ise suçların da tıpkı Breaking Bad'teki karakterler gibi çok insani yönlerinin olması. Her bölüm bir gerilim. Her sezonda ise Raylan'ın zekası ve kurallara meydan okuyan tarafı parlıyor. Son önerimse çok sevdiğim bir dizi olan Fargo. Coen kardeşlerin efsane filminin dizi uyarlaması. Bu arada filmde de çok güzel bir bağlantısı da var dizinin. Çok güzel bir göndermesi de var. Gelelim diziye. Aman aman. Buradaki suç hikayeleri sıradan insanların nasıl korkunç yan yollara saptığını o kadar iyi anlatıyor ki. Breaking Bad'in normal bir insanın suç dünyasına karışması temasını Fargo'da da yoğun biçimde hissediyorsunuz. Her sezon farklı hikayelerle ilerliyor ve her birinde suç, kara mizah ve gerilim başrolde. Benim favorim bu arada ilk iki sezon. Kara mizah, şiddet, absürt detaylar, Minnesota'nın karlı sakin kasabasında bile işlenen suçlar var. Tıpkı Breaking Bad gibi sıradan yaşamın içinden en inanılmaz hikayeleri çıkarıyor. Görsel atmosfer muhteşem, gerilim muhteşem, karakter derinliği, kadrolar muhteşem. Mutlaka ve mutlaka izlemelisiniz. Sevgili dostlarım, işte Breaking Bad'e benzer yapıda olduğunu düşündüğüm suç dünyasının farklı yüzlerini size gösterecek 10 birbirinden güçlü dizi. Bakın her birinde aile, iktidar, ihanet ve güç mücadelesi gibi evrensel konuları bulacaksınız. Bunu garanti ediyorum. Konu ne olursa olsun izleyicinin nefesini kesen diziler. O yüzden dediğim gibi size en uygun olanını seçin ve izlemeye geçin derim. Bu dizileri izlerken hem Breaking Bad'in o benzersiz hissini kısmen de olsa yakalayabileceksiniz hem de farklı dünyaların içine dalıp yeni favoriler edineceksiniz. Hangilerini izlediniz yorumlara mutlaka yazın. Hangilerini izleyeceksiniz yorumlara mutlaka yazın. Görüşlerinizi de belirtmekten kaçınmayın. Ayrıca videoyu da beğendiyseniz bir beğeni bırakırsanız ve abone değilseniz abone olursanız beni ayrıca mutlu edersiniz. Sonraki içeriklerde tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.